Uyudun mu sen ya? Hani öpüşecektik?
Kerem,
Ha.
mumları toplar mısın?
Dursun şimdilik.
Kerem ne yapıyorsun?
Yanına yatıyorum. Sonuçta sevgiliyiz ya artık. Belki beraber uyuruz diye.
Ne demişler? Önce düğün, sonra yatak.
Biz evliyiz.
Ben gerçek evlilikten bahsediyorum. Gerçek düğünden bahsediyorum Keroş. O yüzden olmaz, hadi git yerine yat.
Anlaşmalı evlenmiş olsak da resmen karı kocayız.
Keroş. Yaramazlık yapma, hadi yerine yat.
Tamam, tamam. Yeter ki keroş deme. Hadi. Bu gecelik sen yat bari.
Kerem.
Heh.
Mumları unutma. Birlikte yatacakmışız. Yok artık daha neler. Ah, ben şimdi gerçek Ayşe olacaktım ki sana gününü gösterirdim Kerem.
Çilek reçeli sever misin?
Çok severim.
Aç.
Boğazına bir şey mi kaçtı? Bir su iç ya. Oğlum bir su ver.
Heh.
Kerem.
Ayşe.
Ben dün gece düşündüm, yani çok düşündüm. Bütün gece onu düşündüm. Ben şimdi işe hep seninle gidip geliyorum ya. Bence artık benim de bir arabaya ihtiyacım var.
Benim eski araba hala garajda değil mi? Tamam, al benim eski arabayı. Pratik yapmış olursun.
Olmaz Kerem ya. Eskici miyim canım ben? Yeni araba alsak ne güzel olurdu.
E canım yeni bir araba alıversen de seninki biraz hantal, kullanamaz onu kız. Ufak bir araba daha rahat olur onun için.
Bak gördün mü? Bak Muhsin babam ne diyor? Teşekkürler canım babacığım.
Ha, tamam. Ben pratik yaparsın diye dedim. İşte en son o kazadan sonra. Ama neyse tamam alırız sıfır bir tane otomatik küçük bir tane alırız.
Şimdi isterim.
Nasıl bugün mü?
Alalım bu işte bugün. Ne zaman alacağız ki?
Alıverin oğlum bugün siz de işte ya.
Tamam hallederiz.
Ay skandal.
Ben vişne reçelini daha çok severim. Öğren artık bunları.
Pardon.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?